Kütahya'ya ikinci üniversite tartışması ya da arzusu yerel medyada yer almaktadır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz sevgili hocam? Saygılar, başarılar diye söylemiş değerli kardeşim. Tabii ki Kütahya'ya diğer illerimizde olduğu gibi ikinci bir üniversitenin olmasını uzun süreden beri arzu eden ve bu işi bilen insanlardan birisiyim. Ama maalesef şu ana kadar böyle bir şansı yakalayamadık. Üniversitemiz Dumlupınar Üniversitesi olarak 46 bin civarında öğrenci kapasitesine ulaşmış büyük bir üniversitedir. Bunun parçalanarak iki devlet üniversitesine dönüştürülmesi de bir yol olabilir. Ya da ikinci bir üniversite olarak bir vakıf üniversitesinin kazandırılması gündeme taşınabilir. Ancak artık vakıf üniversitelerinin kurulması için Yükseköğretim Kurulu'nun belirlediği kriterlerde vakıf sermayesinin miktarı oldukça yükseltildi. Eğer inşallah Kütahya'mızda böyle bir sermaye sahip bir vakıf olur da ya da mevcut vakıflarımızdan birisi bu sermayeye ulaştığında biz vakıf üniversitesi kurmak istiyoruz derse tabii ki yerel yönetim olarak bunu desteklemek bizim için bir onur olur. O nedenle bu konuda atılacak her türlü adımı destekleyeceğimizi ve bu görüşü benimsediğimizi paylaşmak istiyorum. Ancak buna bir talibin olması lazım. Yaklaşık 70 milyon TL gibi bir vakıf sermayesi olmadıkça bu ikinci üniversitenin vakıf üniversitesi olmasının şu anda Kütahya için mümkün olmadığını da bilen birisi olarak söylüyorum. Ama gönlüm olmasından yanadır. İkinci bir üniversite, vakıf üniversitesi olursa tabii öğrencilerin vakıf üniversitesi olması halinde hem gelir düzeyi biraz daha yüksek öğrencilerin oluşması hem de bir özel eğitim hizmetinin verilmesiyle hizmet kalitesinin, eğitim kalitesinin daha da artırılması önemli olacaktır. Ancak o olmazsa ikinci bir üniversite olarak devlet üniversitesinde ilimize kazandırılması konusundaki her türlü girişime olumlu baktığımızı ve buna destek olacağımızı ifade etmek isterim.